Siz efendim?
Bir saniye. Bıçaklı menü. Hocam, ben önden bir buçuk portakallı ördek alayım. Yalnız portakal Washington'dan, ördek de Pekin'den gelsin.
Kızım ya adam bir buçuk ördek dedi yani.
Ne oldu, pahalı mı geldi ha? Pahalı mı geldi?
Ayıp ediyorsun Orço kardeşim. Sen istediğini söyle, fiyatını dert etme.
Eyvallah Furkan kardeşim, mavişim benim. Ee, sonra ana yemek olarak da...
Orço. Abartmıyor musun abi?
Ne var Bayrampaşalı ya, Allah Allah. Arkadaşlarımızın içinden gelmiş, bizi yemeğe çıkartmışlar. Ee, şey, ana yemek olarak da fırınlanmış istakoz alayım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim yalnız, beni çok iyi dinle. Istakoz iyi pişmiş olsun, tamam mı? Vallahi geçenlerde bir ıstakoz getirdiniz, yemin ederim mö diye bağırıyordu hayvan. Düşün yani ıstakozu. Hem pişmemiş hem de inek taklidi yapıyor hayvan. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ali, arada böyle espriler yapıyorum ha senin için. Yaz bunları bir kenara, kullanırsın.
Bir buçuk Pekin ördeği ve fırınlanmış ıstakoz.
Evet koç. Ee, içecek olarak da hot drinks.
Anlamadım efendim.
Hot drinks Kamil. Allah'ım yarabbim ya. Görmüyor musun oğlum, işte burada yazıyor. Daha menüye hakim değilsin, ne biçim garsonsun sen?
Efendim o hot drinks. Yani sıcak içecekler demek. Sayfanın başlığı.
E işte tamam. Ben de çay istiyorum. Ne ukalalık yapıyorsun? Ukala ukala tavırlar sergiliyor burada.
Çay. Pekin ördeğinin yanında mı?
Evet, Çin çayı. Pekin ördeğinin yanında çok güzel gidiyor. Denemediniz mi lan? Denemedim demeyin sakın ha. Sen denemedin, denemedin mi? Allah vallahi sen denemedin mi lan? Allah'ım yarabbim, kimse denememiş. Dene dene, çok güzel. Ay be. Hadi koş getir onu.
Ee millet, ne olacak şimdi? Okula gidince hiçbir şey olmamış gibi mi davranacağız?
Vallahi arkadaşlar ben çok şey olmuş gibi dalacağım şerefsizlere.
Psikopatı bana bırak Trafo. Nasıl olsa onun tırnaklarını ben sökeceğim.
Küçük beyi de bana bırakın diyeceğim ama Trafo sen şimdi çok sinirlisindir. Benim yerime sen hallediver.
Millet ama bir şey unutuyorsunuz abi. Eğer biz bunu yaparsak okuldan atılırız. O Esma Sultan denen cadı zaten bizi kovmak için bahane arıyor.
Allah Allah, ne yapacağız? Arkadaşlar aferin, çok güzel yaptınız. Bizi çok güzel itin <laughs> soktunuz deyip bir de yanaklarından mı öpeceğiz herifleri?
Trafo ben öyle bir şey mi dedim abi?
Ne dedin?
Bayrampaşalı ne dedi? Ben gelmeden sakın dalaşa girmeyin. İntikamımızı düşünüp taşınıp kendi yöntemlerimizle alacağız dedi.
Ha anlaşıldı. Bayrampaşalı bugün sen sakin ol abi vekaletini sana vermiş.
Ya Bayrampaşalı nerede bu arada?
Nerede olacak çocuk? Kimliklerin ve saatin parasını bulabilmek için fellik fellik aranıyor. Gerçi üç bin liranın neresini bulacaksa.
Onu o Elçin denen İkonca'nın tuzağına düşmeden önce düşünecekti.
Vallahi kusura bakma Cimbom ama sen de küçük beyin tuzağında halinden gayet memnun görünüyordun.
Sana mı sorduk kızım? Hem ne işim olur benim o fasulye sırığıyla? Ben ofsayta düşerim, onun tuzağına falan düşmem.
Arkadaşlar, arkadaşlar dert ettiğiniz şeye bakın ya. Allah Allah. Ben Milano'daki amcama bir telefon ederim. Anında çalıştığı bankadan krediyi yollar bizi.
Ya Orço başlayacağım senin şimdi Milano'daki amcana da sana da.
Lan amcam bankacı mı oldu şimdi?
Ha! Sanki ben suçluyormuşum gibi yine bana kızar. Sanki benim onurum, gururum incilmedi be. Sizin kimlikleriniz gitti. Benim canım frangım gitti be. Canım frangım gitti benim. Frangım gitti.
Eyvallah Dizel, sağ ol.
Güzel kendine de bir çay alsaydın.
Yok be karabiber. Öksürtüyor. <laughs> Benim çayım içeride.
Dizel kızım bu, dizel. Mazotla çalışıyor kendisi. Çay verirsen motoru boğarsın. <laughs>
Ya Dizel sen içmiyorsun bari Mübeccel yengeye bir çay ver ya. Baksana soğuktan ne hale gelmiş kadın.
Aman boş ver. Ona bir şey olmaz.
Hayrola Dizel? Aranız mı açık yoksa?
Sabah atıştık da biraz. Neymiş sabah sabah içilir miymiş?
Alo, Trafo. Nedir durum? Var mı bir hareket?
Vallahi hala bir gelişme yok. Yani turşular çıktı çıkacak herhalde. Epeydir içerideler çünkü. Gerçi biz bunların ağızlarını yüzlerine kırsak benim için çok daha güzel bir intikam olacaktı da. Ne yapalım artık?
Şşş Trafo. Sıkıntı yok abi. O dediğin intikam aptalların, aklını kullanamayanların intikamıdır oğlum. Bize yakışmaz. Ulan inşallah Trafo oradaki pisliklere dalmaz.
Keşke ilk önce yalın ayak toprağa bastırıp öyle yollasaydık ha. Böylelikle elektriğini topraklamış olurduk. <laughs>
İntikam sabır işidir.
İntikam. İntikam neydi ya, neydi? Şey miydi? Soğuk yenen istakoz muydu, neydi?
Hala ıstakoz diyor ya adam. O yediğin ıstakozlar hala bir yerini tırmalamadı mı oğlum senin?
Boş ver. Yarın bir gün bunları torunlarımıza gülerek anlatacağız be paşalı. Değil mi kız yenge? Çok yakışıklısın Kıvanç. Teşekkür ederim.
Neyse, hazır mı? Neşe Allah bilir neler uydurdun yine ya.
Ne var anacığım? Teyzelerimizden böyle gördük herhalde.
Dedikodu kazanında senin kirli çamaşırları kaynatıyorduk paşa.
Kanki, ex yenge yine fabrika ayarlarını bozmuş senin galiba. <laughs>
Yok öyle şey Orço. Konuştuk sadece. Ulan Salça sen ne boş boğaz bir kızsın ya. Yolda birine selam veriyorum, geliyorum evlenmiş oluyorum.
Ne var anacığım? Sen de ne konuşacaksan herkesin içinde konuş da ben de dedikodu uydurmak zorunda kalmayayım. Allah Allah ya.
Kanki jumpingler. Bırakın şimdi eksi meksi. Bak yeni manitan geliyor. Seksi seksi, seksi seksi. <laughs>
Orço benim manitam değil. Sinirlendirme adamı.
Vay, seksi olduğunu kabul ediyorsun yani. <laughs>
Günaydın.
Günaydın yengeciğim.
Orço. Ne haber Elçin?
İyiyim sağ ol. Konuşuruz sonra, ben buralardayım.